Gelin benimle. Her yeri arayacağız. Odalara bakın. Dikkatli olun. Dikkat edin, silah var.
Kapı kilitlenmiş.
İçeride olduğunu biliyoruz. Kapıyı aç, bizi uğraştırma. Buradan çıkışın yok.
Düşün. Düşün Altay, düşün. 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 Bir yol olmalı.
Bilgisayar şimdi daha da değerli oldu bizim için.
Önce Altay'ı bulalım. Ne yaptık o konuda?
Fotoğraflarını ilgili birimlere ilettim. Ayrıca yüz tanıma sistemine de öncelik verdim. Bir kameraya bile takılsa bulacağız yerini.
Benim için hayatını feda etti. Bulalım artık.
Bulacağız başkanım, bulacağız.
Ben Akif Başkan'ın yanında olacağım. Siz devam edin.
Boşuna uğraşma, böyle açılmaz.
Ne yapacağız peki?
Acelemiz yok. Diğerleri de gelsin, bakarız bir çaresine. En azından elimizde. Sadece biraz uğraştırır o kadar. Adam bulduk. Burada bir odaya kapatmış kendini.
Nerede, burada mı?
Evet, içeride.
Bu yok gitti ya.
Ne oldu?
Bilgisayar içeride.
Ne?
Evet. Bu adamı hemen çıkarmamız lazım oradan.
Yüklenin. Az kaldı, hadi.
Bu kolye bir şekilde elinize geçtiyse ben istemişimdir. Aksi takdirde kolyeyle birlikte kendimi imha ederim. Biz canımız pahasına sırrımızı korumaya yemin ettik. Her birimiz. Bu yüzden onu hayata geçirmek bundan sonra sizin göreviniz.
Bu kadar saldırgan olmalarının sebebini şimdi çok daha iyi anlıyorum.
Panikteler başkanım. Ne yaptığımızı, ne bulduğumuzu öğrenmek için deliriyorlar.
Evet. Evet. Ama içindekilere ulaşamasalar da bilgisayarımız onlarda.
Altay da onlarda. Ama en azından bilgisayarın içinde ne olduğunu öğrenemediklerinden eminiz artık.
Bizim ülkemizde bize saldırıyorlar.
Bu daha iyi başkanım. Hata yapacaklar. Bundan sonrası zaten çorap söküğü gibi gelecek. Biz önce bir krizlerimizi çözelim de önce Altay'ı bulmamız lazım.
Altay kendini kurtarır.
Ölümsüz değil ya.
Onun gibi bir şey. Ne şartlarda, nerelerden çıktığını bir bilsen şaşarsın.
Başına bir şey gelmesini istemem.
Tabii ki, tabii ki. Kastım o değil. Altay'ı bulmak için ne gerekiyorsa onu yap Neslihan. Gerekirse emniyet, silahlı kuvvetler. Beraber çalışalım.
Çalışıyoruz başkanım.
Güzel.
Müsaadenizle.
Ver şunu bana, ver.
Bir dakika. Bilgisayar almış. Allah kahretsin, bilgisayar almış.
Bilgisayarın burada olduğuna emin misin?
Dalga mı geçiyorsun benimle? Eminim tabii ki.
Bakın her tarafa.
Havalandırmadan kaçmış. Havalandırmadan kaçmış. Bu adamı bulamazsak öldürürler bizi, biliyorsun değil mi?
Ama buradan kaçamaz. Ne bakıyorsunuz, dağılın. Bulun adamı.
Bir sürü adam, bir tane herife sahip çıkamadınız. Ben bu sorumsuzluğunuzu, bu aptallığınızı nasıl anlatacağım ya? Oğlum, ölmek için yalvartırlar bizi. Anlıyor musun? Şakam yok. O bilgisayarı istiyorum.
Kaçamaz diyorum sana. Bulacağız.
Telefonun yok mu lan senin?
Bir tane bile kameraya takılmadı mı bu adam ya? Bir tane bile kameraya takılmadı mı bu adam ya?
Unutma ki makinist kanalizasyondan kaçmıştı.
Bir şey unuttuğum yok.
Nazlı, iyi misin?
İyiyim başkanım.
Başkanın olarak değil, uzay olarak söylüyorum.
İyi değilim. O kadar gerginim ki bu aralar. Sürekli soruşturmayı düşünüyorum. Biliyorsun bugün makinistin kaçırılmasıyla ilgili bir sürü soru soracaklar.
Biliyorum.
İstifa etmek durumunda kalabiliriz.
İstifa etmemiz gerekirse ederiz.
Bu işi yapmadığım gün ölürüm Uzay, biliyorsun değil mi?
Bir sahaf açarız, normal insanlar gibi hayatımıza devam ederiz.
<laughs> Saçmalama lütfen ya. Evet belki sahafı açarsın ama ertesi gün ölürsün sen de.
Merak etme, halledeceğiz. Sorular soracaklar, biz de cevaplarını vereceğiz. Sonrasına bakarız. Hadi artık işin başına dön.
Sağ ol desteğin için.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Koşun.
Kıstırdılar herhalde. Hadi.
Hadi hadi hadi.
Buradan çıkacağım. Çıkacağım buradan. Çıkacağım.